Eğitim sistemi şöyle zor. Şu soru da çok geliyor. Abi hiç ırkçılık var mı? Irkçılık yaşadın mı? Ne kaldı? Ekonomisi kaldı. <laughs> Belki de en önemlisi yaşamak. Asgari maaş geriye kalıyor size işte 750 euro, 800 euro. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke. Araba seslerinden umarım sesim geliyordur. 2 aylık bir aradan sonra tekrardan birlikteyiz. YouTube'u bıraktığımı düşünen arkadaşlarım oldu. Abi neredesin, video çekmiyorsun? Sadece işlerim vardı, onları halletmem gerekiyordu ve sezonun açılışını bu videoyla yapıyorum. Kanala yeni gelenler için kendimi birazcık kısaca tanıtayım. Ben Berke, 25 yaşındayım, yazılım mühendisiyim. Şu an İtalya'nın Padova şehrinde, Padova Üniversitesi'nde Data Science veri bilimi üzerine master yapıyorum ve geçen hafta buraya geleli tam tamına bir sene oldu. Bir seneyi doldurduk ve bana burayla ilgili çok soru geliyor. Eğitimi, ekonomisi, yemekleri, insanları, yaşanan nasıl yaşanabilir mi diye. Ben dedim ki hazır bir sene de doldurmuşken kendi deneyimlerimden bahsedeyim. Her konuya teker teker değinelim. Güzel ve bilgilendirici bir video olacağını düşünüyorum. Buraya da gelmek isteyen arkadaşlarım için de aynı zamanda güzel bir video olacak. Neyle başlayalım? Eğitim sistemiyle başlayalım. O yüzden kendime güzel oturacak bir yer bulayım çünkü bu konuyla alakalı diyeceklerim var. Evet, şimdi oturdum, birazcık eğitim sisteminden bahsedelim. Eğitim sistemi şöyle zor. Hani bu sizin gözünüzü korkutmak için söylemiyorum gerçekten. Ben ilk geldiğim zaman bu beni birazcık salak etmişti. Hani gerçekten dedim ki yapamayacağım galiba. Hani böyle olmayacak çünkü şöyle oldu. Normalde lisansta ne yapardım? 2 hafta önceden çalışmaya başlardım derslere. Sınava girer geçerdim. Hiç de zorlanmazdım. Burada 2 hafta önceden çalışmaya başlarsanız derse geçme ihtimaliniz tabii ki de bu bölümden bölüme belki değişebiliyor. Kendi bölümüm adına konuşuyorum. Data Science, veri bilimi adına konuşuyorum. İmkanı yok. Böyle hani 2 hafta böyle göz gezdireyim, bakayım, geçeyim. 2 hafta biraz abartı mı oldu? Belki 2 haftada geçebilirsiniz. Ama yani geçme notu da önemli şimdi hani. Gidip de böyle burada geçme notu burada 30 üzerinden. 18 de minimum. 18 alırsınız dersi geçiyorsunuz ama işte 30 üzerinden. Yani 18'de belki geçersin dersi 2 hafta çalışırsan. Ama onun dışında gerçekten çok zor. Ama kendinize güveniyorsunuz. Eğitim almak, gerçekten böyle bir şeyleri öğrenmek istiyorsanız kesinlikle gelin. Çünkü dersten geçtiğiniz zaman, bir dersi geçtiğiniz zaman %100 bir şekilde o dersin ana konularını öğrendiğinizi hissediyorsunuz. Hani gerçekten bunu söyleyebilirim. Bir dersi size anlamadan geçirtmiyorlar. Bu güzel bir şey bence. Hani öğrendiğinize emin oluyorlar. Eğitimi güzel bir şekilde aktardıklarına emin oluyorlar. Buna saygı duyuyorum ama zor. İlk seneyi bitirdik. O yüzden hani o açıdan da mutluyum. Hani derslerimi verdim mi verdim, güzel. Ama ve lakin bir ben bir Allah biliyor ki ne kadar zorlandım. <laughs> Bir de ev arkadaşlarım biliyordur. Çünkü artık hani öyle bir duruma geldi ki dersten falan geçince böyle birbirimize falan sarılıyoruz. Hani böyle artık hani o kadar. O duruma geldik. Çünkü ben hayatımda hiçbir zaman bir aldığım bir nota böyle çok severim ya da böyle çok üzülmedim. Burada oldu. Burada onu da yaşadım. Yaşatıyor. Güzel. O açıdan güzel. Eğitim sistemi zor ama güzel. Yani özetim bu şekilde.
Öneriyor muyum? Öneriyorum. Kesinlikle öneriyorum. Gelin. Güzel bir şehir, tatlı bir şehir. Birçok öğrenci var, enerjisi yüksek. Çok büyük değil, çok küçük de değil kesinlikle. Böyle hani ne bileyim gerçekten keyifli bir şekilde yaşayabileceğiniz bir yer Padova. Evet, eğitim sisteminden bu şekilde bahsetmiş oldum. Şimdi şehir merkezine doğru gidiyorum. Hazır insanların arasına karışmışken insanlarından bahsedelim. Hani insanlar nasıl Akdeniz insanı, sıcakkanlı, eğlenceli, sevimli, ılımlı. Yani benim deneyimlediğim bunlar. Hani hiç somurtkan bir İtalyanla karşılaştım mı? Karşılaştım. İşte bu emlakçılarla karşılaştım. Şu soru da çok geliyor. Abi hiç ırkçılık var mı? Irkçılık yaşadın mı? Ben hiç yaşamadım. Hani bir restoranda ya da bir şey alırken ya da bir insanla iletişime geçerken hiç ırkçılık yaşamadım. Ama bence şu şekilde yaşadık ev ararken. Ne zaman hani bir ev ararken Türk pasaportunu gösterdiğimiz zaman o şeyi hissediyorsun böyle hani. Irkçılık gibi değil, hani senin kökeninden kaynaklı değil, senin ekonominden kaynaklı olarak ödemesine zorluk yaşayacak fikri olduğu için bazılarında biraz ön yargılı yaklaşıyorlar. Bu ırkçılık sayılır mı? Belki sayılabilir. Hani yanlış bir şey de söylemek istemiyorum tabii ki de ama Avrupa vatandaşı bir insanın evlerinde kalmasını öncelikli olarak istiyorlar. Hani bunu deneyimledik mi? Deneyimledik. Bu ırkçılık olabilir mi? Evet olabilir belki ama hani arkadaşlarınızla tanıştığınız zaman ya da dışarıda bir yerde eğlendiğiniz zaman hiçbir şekilde böyle o bakış olarak ya da yaklaşım olarak asla böyle bir şey yaşamadım. Şunu da kesinlikle söylemek istiyorum. Hani oraya giderim, dışlanırım gibi bir korkunuz varsa asla ve asla korkmayın. Çünkü üniversitenin kendisinde de zaten uluslararası bölümler olduğu için dünyanın her yerinden insanlar var. O yüzden asla ve asla böyle bir şey yok. Buraya geldiğiniz zaman siz de umarım güzel bir şekilde deneyimlersiniz benim olduğu gibi. Birçok İtalyan arkadaşım oldu, birçok dünyanın birçok yerinden arkadaşım oldu ve bu çok güzel bir şey aynı zamanda. Hatta şunu da söyleyebilirim. Bence insanları buranın en güzel özelliklerinden birisi. Geldiğiniz zaman sizi göreceksiniz. İnsanlardan da bu şekilde bahsetmiş olayım. Şimdi nereye geçelim? Aslında şeyden de bahsetmek istiyorum. Mimarisi, sanat. Yani bunu dememe, <laughs> bu konuda bir yorum yapmama gerek var mı bilmiyorum. Hani öyle döneyim. Burası tam merkezde değil zaten ama ya mimari mükemmel. Bence çok güzel. Çok güzel korunmuş. Aşırı saygıları var tarihlerine karşı, yapılarına karşı. Ya bir bina olsa bile, normal bir bina olsa bile buna şey yapmıyorlar. Mesela bir binanın bir bölümü bir kırılma oluyor. Buraya gidip profesyoneller çalışıp işte o zaman da kullanılmış taşın şeklinde onu kullanarak orayı böyle düzeltiyorlar. Hani gidip de oraya böyle bir yama böyle mala atmıyor böyle hani. Aman işte orası kapansın diye. Tarihi bozmayacak, görüntüyü bozmayacak şekilde bunu yapıyorlar. Bunu hani gördüğüm zaman gerçekten evet yani insan ister istemez karşılaştırıyor. O yüzden o açıdan çok güzel sanat, hani bedava konserler, resitaller bulabileceğiniz bir yer. Hani Padova baktığınız zaman hatta küçük bir şehir ama Padova'da bile birçok yerde bulabiliyorsanız İtalya'nın büyük şehirlerinde çok daha fazla bulursunuz. O açıdan çok güzel. Tamam. Sanat tarihinden bahsettik, insanlarından bahsettik, eğitiminden bahsettik. Ne kaldı? Ekonomisi kaldı. <laughs> Belki de en önemlisi yaşamak, yaşamayı idame ettirebilmek, yaşam kalitesi. Bunlar önemli şeyler ama bunları konuşmadan önce bir yere oturmak istiyorum. Çünkü birazcık sıcak. Hani Eylül ayında olmasına rağmen hala sıcak. Bana hatırlatın da hava durumundan da bahsedeyim. Hani nasıl, iklimi nasıl, onlardan da bahsedeyim. Bir yere oturuyorum, geliyorum. Evet, nerede kalmıştık? Ekonomisinde kalmıştık. Ekonomi hakkında ne söylenebilir? Para birimi euro olan bir ülke. Asgari maaş 1400-1600 euro arasında değişiyor. Hani bu Instagram Reels'lerde klasik hep görüyoruz işte. Bir Nike Air Force. Burada 100 euro örnek veriyorum. İşte kendi asgari maaşla burada Nike Air Force'tan 14 tane alabiliyorsunuz. Ama işte ne bileyim Türkiye'de işte 2 tane alabiliyorsunuz. Bu var, yok değil. Aynı zamanda ne bileyim işte Apple'ın Pro Max çıktı, iPhone 14 işte Türkiye'de 56 milyarken burada 30 milyara denk geliyor. Hani 1300 euro gibi bir fiyatı var. Hani durum böyle olunca şunu kesinlikle söyleyebiliyoruz ki evet, burada çalışırsanız alım gücü kesinlikle daha fazla ama buraya hani Türk parasıyla gelirsiniz. Şu an ben mesela burada çalışmıyorum. Ya burada burs alıyorum ama bir kendi kazancım yok euro üzerinden. O zaman hiçbir fark yok. Hani örnek veriyorum. Türkiye'de bir süt ne kadar? 18 lira, 16 lira. Burada da bir süt 90 cent 1 euro arasında değişiyor. Ya da diğer şeylerde hani belli başlı farklılıklar neler de var işte. Bazı elektronik aletlerde var. Hani daha ucuz. İşte içki daha ucuz. Böyle şeyler daha ucuz. Ama onun dışında Türk parasıyla geliyorsanız ekonomi böyle alım gücünüz birden değişmiyor. Aynı kalıyor. Onu söyleyebiliriz. Ama kesinlikle burada çalışmaya başlarsanız olay tamamen değişiyor. Şimdi şu örneği vermemiz gerekiyor. Buraya geldiniz, 2200-2300 euro bir maaşla, bir mühendis maaşıyla başladınız. Burada tek kişilik 1+1 bir daire 700-800 euroya bulabilirsiniz. Hadi burada gerçekten güzel bir yerde ve temiz bir daireden bahsediyorum. Bunun faturaları size 200 yansısın. İşte elektriği, suyu, doğalgazı tek kişi için. Yani sizin aylık eve giderdiniz 1000 euroya ulaşıyor. Ondan sonrası yeme içme derseniz bence bir kişinin aylık bir market harcaması maksimum 100-150 euroya geçemez. Hani çok iyi beslensin, her şeyini yesin. Bence benim deneyimlediğim kadarıyla ben 100-150 euro diyorum. Geriye kalıyor size işte 750 euro, 800 euro. Onu da gerçekten bir ayda her şeyi yaparsınız. Bu da sadece başlangıç için söylüyorum. O yüzden evet, burada gerçekten iş bulursanız ve yaşamaya başlarsanız yaşam kaliteniz artıyor mu? Artıyor. Umarım ben de bunu deneyimleyebilirim ve bu konuda daha net ve keskin yorumlar yapabilirim. Ya şu an tabii ki birisi bana derse ki hani deneyimledin de mi konuşuyorsun? Gözlemledim de konuşuyorum sadece. O yüzden hani net yorumlar tabii ki de yapmıyorum. Bazen belki bazıları daha iyi maaşlar alıyordur, bazıları daha kötü maaşlar alıyordur. O konuda net bir yorumum yok ama durum ekonomi açısından böyle. Ha, evet, videoya kendimi kaptırınca yanlış yere yürüdüğümü fark ettim ve şu an geri yürüyorum. Bir yere oturacağım, bir şeyler içeceğim, soğuk bir şeyler. Çünkü gerçekten dilim damağım kurudu. Hem böyle Dolaşıp size birazcık da böyle hani dolaşırken anlatmak daha güzel. Hani siz de en azından arkaya bakarak böyle az çok çevre hakkında bilgi edinebilirsiniz, fikir edinebilirsiniz. Nelerden bahsettik, neler kaldı? Yemekleri kaldı ve yani iklimi kaldı. Onlardan da bahsedeceğim. Şimdi bir yer bulayım. Geliyorum hemen. Evet, şimdi burada çok beğendiğim bir mekana geldim. Çok güzel kokteyller yapıyorlar. Oturup birazcık burada dinleneceğim. Biraz önce gösterdiğim videodaki insanlar şu an mezun oluyorlar. İşte hani şu an birisi tıpı bitirmiş. Burada da yavaş yavaş işte Eylül aylarında insanlar mezun oluyor. Umarım seneye biz de mezuniyet vlogu yine çekme şansımız olur inşallah. Enerjimi o yönde tutuyorum, bakalım. İnşallah mezun olacağım seneye. Nelerden bahsetmiştik, nelerden bahsedecektik? İlk önce hemen kısaca iklimden bahsedeyim. Eğer çevrenizde Ege, Akdeniz bölgesinde yaşayan arkadaşlarım varsa neredeyse aynı. Sadece birazcık daha kışın soğuk. Çünkü çok nemli bir yer. Nemli olunca, soğuk olunca ve nem gerçekten böyle vücudunuza işliyor. O açıdan gerçekten çok soğuk. Hani ben İzmir'de yaşıyorum, yaşıyordum. Hala yaşıyorum. Oradan çok daha soğuk oluyor kışları. Yazları neredeyse aynı. Bir klasik bir Akdeniz iklimi diyebilirim. Yemekleri. Yemekleri bu konuda bana katılmayacak belki çok insan olacak ama ben abartıldığı kadar böyle İtalyan mutfağı işte dünyanın en iyisi filan bence değil. Güzel. Güzel mi? Kesinlikle güzel. Hani dediğim bizim sadece bildiğimiz kadar işte pizza, makarna değil tabii ki de birçok yemekleri var. İşte deniz yemekleri çok güzel. Ama ve lakin Türk mutfağıyla karşılaştırdığım zaman bence yakınından bile geçemez. Hatta bunu İtalyan arkadaşlarımla tartışıyorum. Hatta onlar bu konuda gerçekten çok keskinler. Gerçekten hani işte makarnayı böyle yiyemezsin, onu kullanamazsın, bunu yapamazsın. Öyleler bu arada. Çoğu öyle. İtalyan mutfağına böyle deyince hani güzel ama bence Türk mutfağı daha iyi deyince işte biraz savunmaya geçiyorlar işte. Biz dünyanın en iyisiyiz, böyleyiz, şöyleyiz. Değil. Ha, aç kalmazsınız, böyle karbonhidratı bol, böyle Türk mutfağından da o kadar uzak değil, böyle biz severiz yani karbonhidrat. O açıdan güzel hamur işleri falan. Ama ve lakin Türk mutfağını özlüyor musunuz? Özlüyorsunuz. Hatta Türkiye'ye gittiğim zaman yaklaşık olarak 6-7 kilo aldım. Hani çünkü özledim. İşte her gün bir çiğ köfte, her gün böyle bir baba buraya gidelim, baba bu tatlı yiyelim falan dedikten sonra herkese bir yük oldum hatta. Yapacak bir şey yok. Ama Türk mutfağı kesinlikle daha iyi. Ama burası da güzel. Onu da öyle söylemiş olayım. Şimdi kokteylim gelsin, size kokteylimi de göstereceğim. Görgüsüzlük gibi olmasın ama gerçekten çok güzel. Ondan sonra yavaştan videoyu da kapatırız. Umarım güzel bir video olmuştur ama dur. Daha kapatmıyorum. Kokteylim gelsin, öyle kapatacağım. Geliyorum. Evet, kokteylim de geldim. Videoyu artık yavaştan kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Umarım güzel bir video olmuştur. Umarım bilgilendirici bir video olmuştur. Eğlenceli bir video olmuştur. Sorularınız varsa Instagram'dan sormaya asla çekinmeyin. Lütfen sorularınızı bana sorun. Elimden geldiğince herkese yardımcı olmaya çalışıyorum. Bir daha 2 aylık gibi bir ara vermemeye çalışacağım. Umarım derslerim birazcık daha rahat olur ve daha çok böyle kendime ve sosyalleşmeye zaman ayırabilirim.
Ku pa pa ku pa pa ku. Evet, aynen dedikleri gibi. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Haftaya yine bugün yine bu saatte farklı bir şekilde karşınızda olacağım. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Bay bay.